Üç. Devam. Başla.
Rusya'da 4500 kişiyi yönetiyormuştu Seyfo'ya.
Yani 7000 kişi var diyor, 4500'ü benim emrime verdiler diyor.
Bana bağlıydı.
Sen Gulu Gulu'nun hikayesi ne onu anlat sen.
Gülü yok ya. Şaka dedim. Şimdi ibnenin birinin götü kaşınmış. Kime siktireceğim, kime siktireceğim demişler, kahveci var filan yerde, git ona sor. Kahveci varmış, selamünaleyküm, aleyküm. Benim demiş götüm kaşınıyor. Kahveci demiş ben bakmıyorum. Şu masada oturan demiş Hasan var bak. O işe o bakıyor demiş. Hasan'ın yanına varmış, selamünaleyküm, aleyküm selam demiş, götüm kaşınıyor. Hallederiz demiş Hasan. Ne kadarlık yapacağız? Hasan'da da emanet büyükmüş. 10 liralık yap demiş. Hemen metreyi çıkarmış 10 santime. Bir çaput bağlamış, bez bağlamış. Demiş nerede yapacağız? Caminin tuvaletinde yapıverelim demiş. Caminin tuvaletine giriyorlar. Şimdi domaltıyor ibneyi. Hasan götünü kapıya dayıyor. 10 santime ayarlıyor, bezi bağlıyor. Tam o sırada hoca geliyor, tuvalete girecekmiş. Kapıya bir vuruyor. Allah ne verdiyse Hasan hepsini ayarlıyor. O zaman diyor, ah amına kodum hoca saat diyor. Beni diyor gırtlağa kadar borca soktu. 10 lira parası varmış ibnenin. 10 santim halledecekmiş.
Ondan sonra 30 santim birden girdi.
Allah
Ay, gülme krizine.